Biz bu topraklara doğduk. Bu topraklarda bir hikayemiz var. Bu topraklar bizim ata toprağımız.
Yüksek teknolojiyle imalat.
Biz Zonguldak ve Çaycuma doğumluyuz. Dolayısıyla herkesin bir doğduğunda bir hikayesi vardır ve bir hedefi vardır. Benim hedeflerimden bir tanesi şuydu. Doğduğum, büyüdüğüm ve ata toprağı olan topraklarımıza hizmet etmek, yatırım yapmak. Onun için Zonguldak, onun için Çaycuma. Elcab Kablo kaliteli ürün ürettiği için bugün 25 yıldan beri sektörün liderleri arasında ve bugün 3 tane farklı lokasyonda, bir tanesi yurt dışında Güney Afrika Cumhuriyeti'nde olmakla beraber 3 fabrikası var.
Kaliteli ham madde ve aşama kontrolleri.
Biz sadece kablo üreten bir firma değiliz. Biz hem kablo üreten hem de aynı zamanda kablo konfeksiyonları yapan bir firmayız. Minimum 10 milyon metre bir kablo üreten bir kapasitemiz var. Aynı zamanda da kablo grubu olarak konuştuğumuzda aylık 1,5 milyon adet kablo üreten bir kapasite içerisindeyiz. Üretmiş olduğumuz ürünün yaklaşık %45'ini 53 tane farklı ülkeye ihracat yapan bir firmayız. Dolayısıyla bugün Almanya'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan, Afrika'dan ve bütün geniş coğrafyalara ürün veren, ihracat yapan ve çok niş müşterilere ürünler veren bir firma halindeyiz. Türkiye'den 10.543 kilometre uzaklıkta Güney Afrika Cumhuriyeti Durban'daki 200 çalışan takım arkadaşımızla beraber Türk bayrağı dalgalandıran ve ülkesine döviz girdisi sağlayan bir firma olmaktan da ayrıca mutlu ve gururluyuz.
Yerli ve milli üretim.
Türkiye'nin kurtuluş reçetesi eve dönüştür. Bugün Kars'tan Ardahan'a, Edirne'den Mersin'e, Mersin'den Bodrum'a, Bodrum'dan Çorum'a artık insanların eve dönüş projesini gerçekleştirmesi gerekiyor. Ülkeye katkı sağlayıp bütün Türkiye'deki toprakların daha değerini ortaya çıkartması gerekiyor diye düşünüyorum.
Dünyayı ısıtan kablo, Elcab Kablo.